Merhabalar. Bildiğiniz gibi Fluke 1770 serisinde minimum kayıt aralığı 1 saniye. Yani siz 1 saniyeden daha düşük bir kayıt aralığı seçemiyorsunuz. Ama bu 1 saniyelik kayıt aralığında da minimum, maksimum ve ortalama değerleri görme imkanınız var. Fakat bazen kullanıcılarımıza bu datalar yetersiz geliyor. Biraz daha derin detaylı bilgi alabilir miyim diye bir soru geliyor karşımıza. Ben şimdi buna bir açıklık getireceğim. Şöyle ki buradan aldığınız dataları Excel'e aktarıp Excel'den de ta ki bir sinüs dalga formunu görüntüleyebilecek kadar data alabiliyorsunuz. Bunları şimdi size yazılım üzerinden nasıl yapabileceğinizi aktaracağım.
Analizini yapmak istediğimiz dosyayı açıyoruz ve oradan proje yöneticisi kısmında dışa aktar var. Bu dışa aktar tuşuna tıklıyoruz. Burada karşımıza yeni bir pencere çıkıyor. Bu pencerede CSV dışa aktar var. Bunu seçmekte fayda var. Farklı seçenekler de var ancak bizim için uygun olan bu. Ve buradaki sekmelerden dalga biçimini seçiyoruz. Tümünü, zaten sadece gerilim ve akım var. Tümünü ya da herhangi bir tanesini seçip kayda başlayacağız. Kayda başlayacağımız zaman burada sekmeyi tercih edelim ki Excel'e rahat aktarabilelim. Ve buradan da dışa aktar tuşuna basıyoruz. Dışa aktar tuşuna bastıktan sonra karşımıza bu Save As penceresi açılıyor. Burada benim tercihim ve tavsiyem masaüstü ve burada bir TXT dosyası. Bu ismi değiştirebilirsiniz. Bu kendisinin atadığı bir isim. Bu isme kaydet diyerekten kayıt altına alıyoruz. Boş bir Excel sayfası açıyoruz masa üstüne. Ve masa üstüne az önce oluşturduğumuz TXT dosyasını kaydırarak Excel'in içinde sürüklüyoruz. Veriler bu şekilde karşımıza geliyor. Ben akım ve gerilimleri seçmiştim. A, B, C fazları olarak. Daha doğrusu L1, L2, L3 olarak. Buradan akımlardan bir kısım seçtim. Aşağı yukarı 1600 satırlık bir tablodan seçimi yaptım. Geliyorum buraya. Ekle. Çizgi diyagramı ve şunu seçiyorum. Şöyle ortalayayım. Ve burada Gördüğünüz gibi grafiği çiziyorum. Ben bir periyotluk yaklaşık şöyle görebilirsiniz. Bir periyotluk bir çizim aldım. Burada siz istediğiniz kadar bunu büyütüp kısaltırsınız ve bu şekilde çok kısa aralıklı dalga formlarını Excel'den izleyebilirsiniz.